Şimdi Sedat Peker cephesinden yeni bir haber var. Diken'den Aytuğ Özçalak bir haber yapmış ve Sedat Peker'den muhalefetten bir ricası var diyorlar. Avukatı konuşmuş Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Sedat Peker'in dijital bir kuşatma altında olduğunu ve de bu şartlar altında söz verdiği gibi konuşamayacağını. Çünkü demişti ki 2 ay kadar konuşacak. Peki ne yapılabilir? Avukat Bey diyor ki muhalefete sesleniyor. Muhalefet bir şey yapabilir. Turhan Çömez örneğini veriyor. Turhan Çömez konsolosluğa gitmiş İngiltere'de ve de oradaki gitmesi bile birazcık bir kıpırdanmaya yol açmış Birleşik Arap Emirlikleri'nde. İşte şimdi muhalefet gidip buna Birleşik Arap Emirlikleri'nde çağrıda bulunabilir, elçiliğe gidebilir ya da farklı adımlar atabilir diyor. Anladığım kadarıyla çok bunalmış Sedat Peker. Ve diyor sözü verdim getireceğim ama getirtmiyorlar, yerine getirtmiyorlar diyor. Şimdi en son hatırlarsanız Bayram bir seyran değilken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şeye gitmişti, Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Zaten orada olayın şeyi ortaya çıkmıştı. Yüzler gülüyordu. Belli ki bir anlaşmışlardı. Kapalı kapıların arkasında el sıkılmıştı. Bu dakikadan sonra Sedat Peker konuşabilir mi, konuşur mu? Çok zor gözüküyor bana. Ancak ya Birleşik Arap Emirlikleri Erdoğan yönetimini gözden çıkartırsa ya da dur abicim biz bu Erdoğan yönetimini istemiyoruz, başka bir muhalefete bir destek verelim demezse her ne kadar kendisi konuşmak istese de konuşacağını zannetmiyorum. Muhalefetin de yani ana muhalefetinden işte İYİ Partisi'ne kadar, hani ana akım muhalefet diyeyim. Yoksa muhalefet deyince 26 tane partiden bahsediyoruz. 22 tane parti var diyelim. Ana akım muhalefetin ben böyle bir girişimde bulunacağını da düşünmüyorum. Belki kapalı kapıların arkasından bir iki hamle yaparlar ama gidelim orada bir şey yapalım, hani destekleyelim, Sedat Peker konuşsun diyeceğini zannetmiyorum. Ayrıca başka bir şey daha var. Ya kardeşim biz bu ülkede neler duymadık ki, bu kulaklarımız neler duydu yani. 17-25 Aralık'ta yayınlanan o kasetler, ses kayıtları bilmem neler yani. Onlara rağmen ne oldu? Seçime baktığınız zaman yine o kadar şey duymuş olmamıza rağmen herkes tamam bitti bu iş diyordu. Ama sonuçta yine Erdoğan kazandı ve de Erdoğan geldi. Şimdi Sedat Peker meselesinde durum muhalefete kaldıysa işi pek kolay değil. Çünkü daha muhalefet kendi derdine derman olamadı. Bir aday çıkartamadı. Adaylıkla ilgili tartışmalar devam ediyor. Dinmedi. O yüzden şu dakikada Sedat Peker'in beklediği hamlenin ben ana akım muhalefetten geleceğini düşünmüyorum. Ama başka hani ne bileyim yeni kurulan partiler var, yeni siyasete girenler var. Onlar atlarlar, giderler, konuşurlar. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ne şey yaparlar falan. Onlar olabilir. Olmaz demiyorum. Ama genel olarak şu anda böyle bir şeyde olacağını da beklemiyorum hani.
Biliyorsunuz biz yayınlarda işbirlikleri de yapıyoruz. Kenan Taş taş yemesin diyoruz. Bu arada Suppi. Suppi'yi 8 Şubat'ta lansmanını yapıyoruz ama Kenan aradı. Dedi ki ya yüzlerce kişi şu anda üye olmuş Cüneyt Bey, farkında değiliz dedi. <laughs> Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Daha açmadık siteyi. Şimdiden pek çok kişi üye olmuş. Önümüzdeki hafta 6 yeni belgeselle geliyoruz oraya. Bundan sonra belgesellerimizi, özel programlarımızı Suppi'de bulacaksınız. Kısa bir süre içinde hem aylık hem de yıllık kampanyada rakamları çok çok düşük tuttuk. Kısa bir başlangıç şeyinde hem size hem bize iyi gelir diye. Onu da beraber büyüteceğiz inşallah. Ona da programın sonunda bir kez daha değinelim. İyilik temsilcisi ararsa beni yayın sonrasında ya da ben arayabilirim. Ve şey diyebilirim. Sevgili iyilik temsilcisi, ben Fenerbahçe taraftarı olarak arıyorum. <laughs> Bak başlayacağım bu hakemlere. <laughs> Ne yapacağız bu hakemleri? Böyle bir şey diyebilirim iyilik temsilcisine yani. Buna bir çare bul kardeşim. <laughs> Şey bulamıyor gördüğümüz kadarıyla. Federasyonun ya gücü yetmiyor ya isteği yok ya başka bir şey var. Yani benim aklıma ilk gelen bu yani. Çiçek. Yine mi çiçek? Ne haber, nasılsın?
Nasıl? Sağ olun Cüneyt Bey, siz?
Teşekkür ederim. Döndün mü Barcelona'dan? Nasıl geçti düğün?
Dön Çok güzeldi, çok keyifliydi. Soğuktu ama güzeldi. Arkadaşlarla beraber olmak güzel. Bugün size söz verdiğim gibi tablonun öteki tarafındayım.
Bakayım. Tablonun öteki tarafı. O da güzelmiş.
<chuckles>
Tablo dört dörtlük. Yarın da biraz üst tarafını <laughs> görürüz. Böyle 4 programda biz bütün tablonu <laughs> tamamlarız yani şeyde.
Gösterebilirim dilerseniz.
Şimdi 2-3 tane şey var seninle konuşmak istediğim. Bir tanesi bir belgesel seyrettim. Pamela, A Love Story. Seyrettin mi şeyde?
Hayır.
Sanırım Netflix'te. Yani buradaki Amerika'daki Netflix'te yayınlandı. Türkiye'de bazen geç gelebiliyor falan, bilmiyorum ama. Biliyorsun Hulu'da bunun şeyini yaptılar. Bu Pamela Anderson'la işte davulcu bir sevgilisi vardı. Kocası vardı. Bunların bir seks tape. Yani dünyada yayınlanan aslında ünlülerin ilk seks kaseti bunlarındı.
Hı hı.
Çalındığını iddia ettiler. Bir kısım dedi ki ya çalınmadı, bunlar bilerek ünlü olsun diye şey yaptılar. Hatta bunun da dizisini yaptılar sonra. Şimdi Pamela Anderson dünyanın herhalde Marilyn Monroe'dan sonra en seksi sarışını diyebiliriz. Baywatch diye bir dizi vardı. Sen belki hatırlamazsın, yaşın yetmez. Bizim ergenliğimizin geçtiği bir diziydi. Ve de sonrasında da işte başka nerede bir iki yerde daha şey oldu. Bir tane böyle çılgın bir adamla aşk yaşadılar. Onca şey oldular. Sonra da bir seks kasetleri yayıldı. Sonra da bu seks kasetlerini durdurmak için dava açtılar. Biraz bu belgeselde onu anlatıyor. Ve de davayı kaybettiler.
Ve düşünün yani kadın da bütün belgeselin yarısı zaten bu. Diyor ki benim hayatım mahvoldu diyor. Bütün kariyerim bitti diyor bu şey yayınlandığında. Ama diyor yani iki kişiye ait olan bir şeyi bir kuruş da almadılar. Para teklif etmişler 5 milyon dolar ve de bütün dünya seyretti diyor. Ve de çok ilginç bir kariyer öyküsü var. İşte sonrasında Chicago müzikalinde oynuyor. Ne bileyim kendini hayvansever şeylere adıyor. Böyle bir bayağı bir farklı STK'lara giriyor, çalışıyor. Fakat benim ilgimi çeken şu. Yani herhalde şu anda bu iş onun başına gelse bu kadar sahipsiz olmazdı, değil mi? Yani haklarını ihlal ettiğini düşündüğü bir şeyin haklarını koruyabilirdi. Şu anda en azından dünyadaki bu meseleler, dijital haklar meselesi biraz daha çözülmüş gibi geliyor. Ne dersin?
Hem dijital haklar hem kadın hakları da daha fazla konuşuluyor. İnsanlar daha rahat konuşabiliyor. Eskiden bunlar biraz daha tabuydu muhtemelen. Dolayısıyla hak aramak da herhalde daha zordu diye düşünüyorum. Şimdi bir yandan da yapay zekanın gelmesi, daha örnek teşkil edebilecek şimdi pek çok böyle davalar da vardır dünyanın farklı yerlerinde. Onlar da biliniyor olsaydı muhtemelen daha bu kadar yalnız kalmazlardı diye düşünüyorum. Ama bir yandan da insanlar aslında unutur bu tip konuları genelde.
Evet.
O yüzden de hani kariyeri için gerçekten tabii çok kötü bir durum ama kariyerini etkili.
Yani aslında tam unuturken, gerçi kariyer dediğimiz biraz Playboy kızı olarak başlayan bir kariyerden bahsediyoruz. Küçümsemek için söylemiyorum da yani tabii ki sonuçta insanların kendi seks kaseti niye hakkını aramasın? İki tane çocuğu var. Sonra tam böyle bir kendini toparlıyor. Yani toparlayamıyor da çocuklar büyüyor. Bu sefer dizi çıkıyor. Hayda bir daha gündemine geliyor.